Merhaba arkadaşlar, Bilgisayar ve Yazılım Mühendisliği bölümümüzün ikinci kısmıyla devam ediyoruz. Gerçekleştirme safhasındayız. Şimdi gerçekleştirme safhası, gerçek programın yazılması, veri dosyalarının oluşturulması ve veri tabanlarının geliştirilmesi işlemlerini içermekte. Yazılım analisti ile programcı arasındaki ayrımı gördüğümüz safha tam da bu safhadır, yani gerçekleştirme safhasıdır. Yazılım analisti olan kişi, gereksinimler analizi ve tasarım adımlarında daha fazla yoğunlaşan kişidir. Programcı ise öncelikli olarak gerçekleştirme adımına dahil olan kişidir. Kısaca tanımlayacak olursak, programcı bir yazılım analistinin oluşturduğu tasarımı gerçekleştiren, programları yazmakla görevlendirilmiş olan kişidir. Bu ayrımı yapmakla birlikte yine hatırlamalıyız ki bilgisayar topluluğunda terminoloji kullanımını kontrol eden merkezi bir otorite maalesef yoktur. Yazılım analisti unvanını taşıyan birçok kişi çoğunlukla programcıdır ve programcı unvanına sahip olan birçok kişi de aslında kelimenin tam anlamıyla yazılım analistidir. Terminolojideki bu karmaşıklık aslında yazılım geliştirme sürecindeki karmaşıklıktan meydana gelmektedir. Test safhası başlığındayız. Şimdi geçmişteki geleneksel geliştirme safhasında test aşaması programların hatalarını bulma, bulunan hataları giderme ve ürün olan yazılımın gereksinimlerin yer aldığı şartnameyle uyuştuğunu doğrulama süreci olarak düşünülmüştür. Fakat günümüzde bu yapıdaki bir test safhası görüşü oldukça kısıtlıdır. Yazılım geliştirme süreci esnasında test edilen e, tek unsur programlar değildir. Yani bu yazılım geliştirme sürecinde e, test edilen tek unsur programlar değildir. Bütün geliştirme sürecindeki her ara basamağın sonucu mutlaka doğruluk için test edilmelidir. Test aslında yazılımın ilk yazılmaya başlandığı andan itibaren yazılımın yaşam döngüsü içerisinde sürekli yer alan yazılımın bir parçası olarak karşımıza çıkmakta. Bu yüzden birçok yazılım mühendisi artık test işleminin yazılım geliştirmede ayrı bir safha olarak görülmesine karşı çıkmakta. Bunun yerine diğer safhalarla birleştirilerek gereksinimler analizi ve onaylama, tasarım ve sağlama ve gerçekleştirme ve test gibi isimleri olan üç basamaklı bir geliştirme süreci oluşturulması kanaatindeler.
Peki bu bug kavramı nereden geliyor? Bug terimi bin dokuz yüz kırklı yıllarda ortaya çıkmıştır. Bir böceğin bir bilgisayarın devrelerinin yanmasına sebebiyet vermesinden ismini almıştır. Yazılımsal kodlama ve sistem hatalarına da böylelikle bug denilmeye başlanmıştır. Bug terimini yazılımsal kod hatalarında kullanan ilk kişi Grace Hopper'dır. Bilgisayar yazılımcılarının oldukça canını sıkan bir durum olan bug, bilgisayar dilinde yazılım hatası olarak bilinmektedir. Daha detaylı açıklayacak olursak, bilgisayar programı ya da bir sistemde oluşan hatalı ve istenmeyen sonuçlara neden olan kusur, başarısızlık veya arıza olarak da tanımlanabilir. Yazılım mühendisliği metodolojilerine bakalım. Bunlar şelale yani çağlayan waterfall modeli, artımsal incremental model, evrimsel prototipleme, tekrarlamalı yani iterative model, prototipleme, açık kaynak kod yani open source development, çevik metotlar, bunu agile methods diye geçer ve uç programlama extreme programming X P olarak karşımıza çıkmakta. Yazılım mühendisliğinin ilk zamanlarındaki yaklaşımlarda gereksinimler analizini, e, tasarımı, gerçekleştirmeyi ve testi tam anlamıyla sıralı bir şekilde yerine getirilmesinde ısrar ediliyordu. Büyük yazılım sistemlerinin geliştirilmesi sırasında değişikliklere izin vermenin riskli olduğuna inanılıyordu. Bu nedenledir ki yazılım mühendisleri sistemin tasarımına başlamadan önce gereksinimler şartnamesinin tam olarak tamamlanması ve aynı şekilde gerçekleştirme başlamadan tasarımın tam olarak tamamlanmasında ısrarcı olmuşlardır. Sonuç olarak da ortaya bu görmüş olduğunuz şelale, çağlayan veya waterfall denilen model ortaya çıkmıştır. Tek bir yöne doğru ilerleyen bir geliştirme süreci olarak karşımıza çıkmakta. Gördüğünüz gibi yukarıdan aşağı basamak şeklinde ve bir şelaleyi andırıyor. Bu yüzden ismine şelale çağlayan modeli denilmiş. Artımsal incremental model, son yıllarda yazılım mühendisliği teknikleri şelale modelince zorla kabul ettirilen yüksek derecede yapısal olan ortamda genelde e, yaratıcı şekilde problem çözmek için çok önemli olan deneme yanılma sürecinin arasındaki çelişkiyi ifade etmek için değişikliğe uğramıştır. Bu durumda yazılımın geliştirilmesi için artımsal modelin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Bu modelle birlikte istenilen yazılım sistemi artımlar şeklinde geliştirilmektedir. İlk önce nihai ürünün basite indirgenmiş bir sürümü geliştirilir. Yani kabaca program ne yapıyor? Onu bir yaptık. Ondan sonra bu sürüm test edildikten sonra ve son kullanıcı tarafından değerlendirildikten sonra sistem tam halini, son halini alana kadar artımsal bir tarzla yeni özellikler ve daha alt modüller aynı yöntemle eklenir ve test edilir. Bunun sonucunda Gördüğünüz gibi gereksinim belirleme, bileşen analizi, gereksinimleri düzelttik, yeniden kullanımla sistemi tasarladık, kodladık, müşteriye gösterdik, tamam dedi. Sonrasında tekrar başladık. Geliştirme ve tümleştirme, gereksinimleri düzeltme, sonrasında tekrar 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 bu artımsal geliştirmeyle yazılım son haline gelmiş oldu. Örneğin geliştirilecek sistem bir hastane için hasta kayıt sistemi ise ilk artım hasta kayıtlarını listeleyip görme işlemi olabilir. Bu sürüm kullanıma hazır gelince de yeni kayıt ekleme, sonrasında yeni kayıt güncel, pardon kayıt güncelleme, sonrasında silme gibi yeni özellikler adım adım eklenir. Yani aslında günümüzde kullandığımız modele yakın bir model bu artımsal model. Iterative, tekrarlamalı model var. E, bu da şelale modelinin katı tutumundan ayrılan bir diğer model olarak karşımıza çıkıyor. Bu model artımsal modele benziyor ve e, hatta farklı olmalarına rağmen bazı zamanlarda da e, beraber olarak anılıyor. Yani artımsal modelle tekrarlamalı model aynıymış gibi düşünülüyor. Artımsal model ürünün başlangıç sürümlerini daha geniş sürümlere genişletme görüşünü benimserken tekrarlamalı model her sürümü iyileştirme görüşünü benimsemektedir. Gerçekte artımsal modelin altında tekrarlamalı bir süreç yatmakta ve tekrarlamalı modelde artımsal olarak özellikler ekleyebilmekte arkadaşlar. Tekrarlamalı tekniklerin önemli bir örneği akılcı birleştirilmiş süreçtir. Yani Rational Unified Process. Rational Unified Process aslında yazılım yaşam döngüsündeki geliştirme safhalarını yeniden tanımlayan ve bu safhaların yerine getirilmesi için prensipler sağlayan bir yazılım geliştirme paradigmasıdır. Case araçlarıyla desteklenen bu prensipler I B M tarafından pazarlanmaktadır. Günümüzde yazılım endüstrisinde yaygın olarak uygulanan e, R U P modelinde e, aslında bunun popülaritesi biraz da birleştirilmiş süreç olarak adlandırılan e, tescilsiz bir sürümün geliştirilmesine neden olmakta. Artımsal ve tekrarlamalı modeller bazı zamanlar yazılım geliştirmede prototiplemeye doğru meyletmiştir. Prototiplemede öngörülen sistemin tamamlanmamış sürümleri oluşturulur ve değerlendirilir. Artımsal model durumunda ise bu prototipler nihai sürüme doğru gelişirler. Bu sürece evrimsel prototiplemede denir. Bir diğer e, metodolojimiz prototipleme. Artımsal ve tekrarlamalı modeller bazı zamanlar yazılım geliştirmede prototiplemeye doğru meyletmiştir. Prototiplemede öngörülen sistemin tamamlanmamış sürümleri oluşturulur ve değerlendirilir.
Artımsal model durumunda bu prototipler nihai sürüme doğru gelişirler. Bu sürece evrimsel prototipleme denir. Daha tekrarlamalı bir durumda prototipler nihai tasarımın sıfırdan gerçekleştirilmesi adına daha sonra imha edilebilirler. Bu yaklaşım tek kullanımlık prototipleme olarak da bilinmektedir. Bu tek kullanımlık prototip e, kategori, bu tek kullanımlık kategoriye giren örneklerden biri hızlı prototiplemedir. Hızlı prototiplemede geliştirmenin ilk aşamalarında öngörülen sistemin hızlıca basit bir örneği oluşturulur. Bu gibi bir prototipte sistemin kullanıcıyla nasıl etkileşime geçeceği ve ne gibi kabiliyetleri olacağını gösterecek birkaç ekran görüntüsü olabilir. Amaç ürünün çalışan bir sürümünü üretmek değildir. Bunun yanında yazılım geliştirme sürecine dahil olan taraflar arasında iletişimi basitleştirmek adına kullanılabilir bir tanıtım aracıdır. Örneğin hızlı prototipler gereksinimlerin analizi esnasında sistem gereksinimlerini açığa çıkarmakta avantajlı olduklarını veya potansiyel müşterilere satış sunumları esnasında yardımcı olduklarını kanıtlamışlardır. Burada da görmüş olduğunuz gibi iletişimle hızlı bir plan yapılıyor. Modelleme ve tasarımla prototipi yapıyorsunuz. Eğer prototip uygunsa imalata geçiyor. Değilse kurulum, teslimat, geri bildirim aşamalarından sonra yeni bir prototip iletişime geçerek tasarlanıp tekrar bu şekilde gerçekleştiriliyor. Bir diğer metodoloji Open Source Development, yani açık kaynak kod olarak karşımıza çıkmakta. Artımsal ve tekrarlamalı fikirlerin e, somut bir örneği de yıllardır bilgisayar tutkunlarının kullanmakta olduğu bu açık kaynak geliştirmedir. Günümüzün ücretsiz yazılımları bu yöntemle geliştirilmektedir. Bunun en belirgin örneği Linus Torvalds tarafından açık kaynak olarak geliştirilen Linux işletim sistemidir. Bir yazılım paketinin açık kaynak olarak geliştirilmesi şu şekilde olur. Tek bir programcı yazılımın başlangıç sürümünü yazar ve kaynak kodları ile dokümantasyonunu internette yayınlar. O andan itibaren yazılım diğer kullanıcılar tarafından ücretsiz olarak indirilebilir ve kullanılabilir. Diğer kullanıcılar kaynak kodlarına ve dokümantasyona sahip oldukları için yazılımı kendi ihtiyaçlarına göre değiştirebilirler. Bunun üstünde iyileştirme yapabilirler veya buldukları hataları düzeltip nihayetinde daha iyi bir versiyona ulaşırlar. Daha sonra bu değişiklikleri kodun gerçek sahibine rapor ederler. Kodun gerçek sahibi bu değişiklikleri kendi yazdığı sürümle birleştirir ve yazılımın yeni genişletilmiş sürümünü de aynı şekilde yayınlar. Pratikte bir yazılım paketinin bir hafta içerisinde birkaç defa değişip gelişmesi mümkündür.
Bir diğer metot çevik metotlar, Agile Methods olarak adlandırılmakta. Şelale modelinden belirgin bir şekilde ayrışan metotlar, metodolojilerin bir bütün olarak gösterilen çevik metotlardır. Her çevik metot artımsal prensiple hızlı yazılım geliştirmeyi önermektedir. Gereksinimler çok hızlı değişmekte ve bu değişen gereksinimlere hızlı sonucu üreterek sıkı yapılan gereksinimler analizi ve e, tasarımla işi daha da hızlandırmakta çevik metot. Bunun bir örneği çevik metodun bir alt dalı olarak görülen aslında uç programlamadır. Extreme Programming diye geçer. Hatta Windows'un X P denilen bir modeli de var biliyorsunuz. X P modelinde yazılım on iki kişiden daha az üyesi olan bir takımla fikirleri serbestçe paylaşıldığı ve birbirlerine yardım edebildikleri müşterek bir çalışma ortamında gerçekleştiriliyor. Yazılım artımsal olarak resmi olmayan gereksinimlerin analizi, tasarım, gerçekleştirme ve testin günlük döngüler şeklinde tekrarlanması yoluyla uygulanıyor. Bu yüzden yazılım paketinin yeni genişletilmiş sürümü düzenli olarak ortaya çıkmakta. Her sürüm proje tarafları tarafından değerlendiriliyor ve ilerideki artımları ışık tutması için kullanılıyor. Özet olarak çevik metotlar esneklikle ifade edilir ki bu şelale modeline tamamen zıt bir özelliktir. Şelale modelinde yöneticiler ve programcılar tüm yazılım geliştirme görevinin iyi tanımlanmış olan kısımlarını sıkı bir şekilde yerine getirirken bireysel ofislerde çalışmakta. Çevik metotlarda ise böyle bir durum yok. Ee, hemen bir toplantı, plan, tasarım, geliştir, test et şeklinde her gün bu adımlar gerçekleştiriliyor. Günümüzde kullanılan metot bu. Biri sizden bir yazılım istediği zaman hemen en kaba halini tasarlayıp, geliştirip, test edip, değerlendirip müşteriye sunuyorsunuz. Sonrasında sürekli her gün veya her hafta yeni versiyonu göstererek son versiyona ulaşmaya çalışıyorsunuz. Bir diğer konu başlığımız modülerlik. Peki yazılımı değiştirmek için herhangi bir kişinin programı anlamak zorunda olduğunu biliyoruz. Bir program yazdık, piyasaya sürdük ve başka biri bizim yerimize çalışmaya geldi, devam etti. Yazılım geliştiriliyor ve yeni gelen kişinin programı anlaması gerekiyor. Küçük program parçacıklarında bile böyle bir yapıyı edinmek oldukça zorken büyük yazılım sistemlerinde neredeyse bu durum imkansız hale geliyor. Bu yüzden bunu mümkün kılabilmek adına yazılım sistemlerinin modüler olarak geliştirilmesi önerilmiştir. Yani yazılım modül adı verilen daha küçük parçalara bölünüyor ve bu parçalar yönetilebilir alt parçalar olmalı. Her bir modül bütün yazılım sisteminin sadece bir parçasıyla ilgileniyor.
Nesne yönelimli paradigmada temel modüler bileşenleri olarak nesneler kullanılıyor. Bu ayrımlar önemli çünkü yazılım tasarım sürecinin başlangıcı sırasında temel hedefleri bunlar belirliyor. Hedef bütün işi tekil, yönetilebilir süreçler olarak göstermek mi? Yoksa sistemdeki nesneleri tanımlayıp nasıl etkileşime geçeceklerini anlamak mı? Bu sorunun cevabını arıyoruz aslında. Tabii bu durumu örneklemek adına bir tenis oyununu simüle eden basit bir modüler programın geliştirilme sürecinin yapısal ve nesne yönelik paradigmalarla nasıl ilerleyebileceğine bir göz atalım. Şimdi e, yapısal paradigmada yapılması gereken çalışmalar nelerdir? Bunları düşünerek başlayalım. Her atış oyuncunun topu servis etmesiyle başlar. Bundan dolayı topun başlangıç hızını ve yönünü belirleyen servis kullan adlı bir fonksiyonu düşünebiliriz. Sonra topun yolunu belirlememiz gerek. Fileye değecek mi bu top? Nerede sekecek? Yoksa oyuncu karşılayacak mı bunu? Bu hesaplamaları da yol hesapla isimli bir fonksiyona yerleştirebiliriz. Bir sonraki adım rakip oyuncunun topa karşılık verip veremeyeceğini belirlemek olabilir ve karşılık verirse topun yeni hızını ve yönünü hesaplamamız gerekir. Buna nedenle de e, servis karşıla isimli bir fonksiyona ne yaparız? Yerleştirmemizi gerçekleştiririz. Bu şekilde devam ederek e, gösterilen modüler yapı şemasını elde edebiliriz ve burada fonksiyonlar dikdörtgen olarak ve fonksiyon bağlılıkları oklarla gösterilmekte. Şema bilhassa bütün oyunun oyun kontrolü isimli bir fonksiyon tarafından yönetildiğini göstermekte. Ve bu fonksiyon görevini yerine getirmek için servis kullan, servis karşıla, yol hesapla ve skor güncelle fonksiyonlarını çağırmakta. Dikkat edersek yapı grafiği her fonksiyonun görevini nasıl yerine getireceğini belirtmiyor. Bunun yerine sadece fonksiyonları tanımladık ve fonksiyonlar arası bağlılıkları belirterek kaba bir şema oluşturduk. Burada ise program tasarımını nesne yönelik paradigma bağlamında yeniden düşünelim. İlk önce oyuncu A ve oyuncu B isminde, yani player A ve B isminde iki adet e, nesne olması gerekiyor. Bunlar bizim oyuncularımız. Bu nesneler aynı fonksiyonelliğe fakat farklı karakteristiklere sahip olacaklar. Mesela her ikisi de servis atabilmeli, servise karşılık verebilmeli. Fakat farklı becerilerle ve farklı kol kuvvetleriyle bu işi gerçekleştirebiliyorlar. Bu nedenle bu nesneler aynı sınıfın farklı örnekleri olacaklar ve fonksiyonları tanımlayan bir ne olacak elimizde? Şablon olacak.
Oyuncu sınıfı olarak adlandırdığımız bu sınıf oyuncunun hareketlerini simüle edecek ve servis ve karşılık metotlarını e, kendi içerisinde barındıracak. Serve ve return volley dediğimiz servis ve karşılık metotlarını kendi içerisinde barındırıyor. Aynı zamanda oyuncunun karakteristiklerini yansıtacak olan nitelikleri de barındıracak. Yani skill ve endurance, yetenek ve dayanıklılık. Şimdiye kadarki tasarımımız burada gösteriliyor. Oyuncu A ve oyuncu B'nin oyuncu sınıfının örnekleri olduğunu görebiliyoruz ve bu sınıf beceri ve dayanıklılık metotlarını içermekte. Aynı zamanda servis ve karşılama metotlarını içermekte. Player class'a ait Player A ve Player B olmak üzere iki tane örneğimiz var. Sonrasında e, oyuncuların hareketlerinin kurallara uygun olup olmadığını belirleyecek, görevlinin rolünü oynayacak bir nesneye ihtiyacımız var. Örneğin servis e, fileye değmeden sahanın uygun alanına indi mi? Bu amaçla Evaluate Serve, yani servisi değerlendir adlı ve e, Evaluate Return, karşılamaya değerlendir adlı iki tane e, metot içeren hakem adlı bir nesne oluşturmamız lazım. Ona da judge diyelim, hakem. Eğer hakem nesnesi bir servisin veya servise karşılık e, verilen karşılamanın uygun olduğunu belirlerse oyun devam ediyor. Aksi takdirde hakem score isimli başka bir nesneye sonuçları kaydetmesi için bir mesaj gönderiyor. Bu durumda tenis programımız oyuncu A, oyuncu B, hakem ve skor olmak üzere dört nesne içerecektir. Tasarımda olaya dahil olan nesneleri dikdörtgenler olarak temsil ettik. Ee, şekilde oyuncu A nesnesi içindeki e, servis metodunun çağrılması sonucunda bu nesneler arasındaki iletişimi görebilmekteyiz. Olaylar aşağı doğru kronolojik olarak gösterilmekte. İlk yatay ok ile gösterildiği gibi oyuncu A ne yapıyor? Servisini kullanıyor. Hakemin servis değerlendir metodunu kullanarak hata var mı yok mu ona bakılıyor. Hakem bunu raporluyor. Daha sonra hakem servisin sorunsuz olduğunu belirliyor ve oyuncu B'nin evaluate return, yani servisi karşıla fonksiyonunu çağırarak oyuncu B'nin servisi karşılamasını istiyor. Hakem oyuncu A'nın hata yaptığını belirlerse servis sonlandırılıyor ve skor tarafından sonucun kaydedilmesini istiyor. Eğer oyuncu B hata yaparsa bu sefer de skorun e, A tarafından yana olumlu olarak tabloya yansımasını istiyor. Bu yapısal örnekte olduğu gibi nesne yönelik programımız bu aşamada oldukça basit bir şekilde gösterilebilir.
Modülerlikteki e, temel fikir aslında gelecekte yapılacak herhangi bir değişkenliğin, değişikliğin e, büyük ihtimalle modüllerin sadece birkaçına yapılacağı yönünde olmakta. Bu sayede programcı değişiklik yapacağı zaman bütün sistemle uğraşmak yerine sistemin ilgili kısmına yoğunlaşmış olacak. Bu durumda bir modülde yapılan değişikliğin başka bir modülü etkilememesi gerekiyor. Bunu sağlamak için de modüller arası bağlantı olabildiğince azaltılmalı. Buna modüller arası birleşim yani coupling de deniliyor. Bir yazılım sisteminin karmaşıklığını ölçmek için kullanılan ölçütlerden biri sistemdeki modüller arası birleşimi ölçmektir. Modüller arası birleşim birkaç şekilde gerçekleşiyor. Bunlardan biri kontrol birleşimi. Bu birleşim bir modülün diğerine çalıştırma kontrolünü iletmesiyle gerçekleşmekte. Bizim bu control game yapımızda modüller arası ne kadar az etkileşim olursa programımız o kadar iyidir diyoruz. Birleşim ve tutarlılık. Birleşim coupling olarak e, isimlendiriliyor. Tutarlılık da cohesion olarak isimlendiriliyor. Az önce de bahsettiğimiz gibi yönetilebilir bir yazılım üretmek istiyorsak modülerliği mutlaka kullanmamız gerekecek. Modüler bir sistemde sistemin tamamına odaklanmak ve onu anlamak yerine sadece ilgili modül üzerinde yoğunlaşarak yazılımda güncellemeler yapıyoruz. Yapılan bu güncellemelerin bir diğer modülü etkilemeyeceği varsayılmakta. Bu nedenle tasarımda modüller arasında bağımsızlığın olabildiğince fazla olması gerekiyor. Modüller arası bağımsızlık veya bağlantı oranına da birleşim yani coupling denilmekte. Bir yazılımın karmaşıklığını modüller arası coupling yani modüller arası birleşim değerini ölçerek hesaplayabiliriz. Modüller arası birleşim kontrol ve veri birleşimi olarak iki şekilde gerçekleşiyor. Kontrol birleşimi fonksiyon çağırmada olduğu gibi bir modülün diğer modüle çalıştırma kontrolünü iletmesiyle gerçekleşiyor. Veri birleşimi ise modüller arasındaki veri paylaşımını ifade etmekte ve eğer iki modül aynı veri öğesiyle etkileşime geçerse o zaman bir modülde yapılan değişiklikler diğer modülde etkileyecektir. Ayrıca verinin biçimine yapılan değişiklikler ise her iki modüle de farklı ve istenmeyen etkiye sahip olacak. Veriye aynı anda iki modülün erişmeye çalışması ise yazılımsal açıdan ölümcül sonuçlara neden oluyor. Bir diğer kavram da tutarlılık yani cohesion. Bu modüller arası birleşimle tamamen ters orantılıdır. Yani birleşim artarsa tutarlılık azalır, birleşim azalırsa tutarlılık artar.
Birleşim kavramında modüller arası ilişkiyi en aza indirgerken aynı zamanda tutarlılık kavramından faydalanarak her modüldeki iç bağlanmayı da olabildiğince yükseltmek o kadar gerekli ve önemlidir. Tutarlılık terimi bir modülün içsel parçalarının birbiriyle olan ilişki derecesini ifade etmekte. Eğer bir modülde değişiklik yapılması gerekiyorsa modül içindeki aktivitelerin çeşitliliği bu süreci basit olmaktan çıkarabilir. Bu yüzden yazılım tasarımcıları modüller arası düşük birleşim aranmasına ek olarak modül içi yüksek tutarlılık içinde çaba sarf etmeliler. Tutarlılığın zayıf bir şekli mantıksal tutarlılık olarak bilinmekte. Modül içi elemanlar tabiatı gereği mantıksal olarak benzer işleri yerine getiriyor. Örneğin bir sistemin dış dünya ile bütün iletişimini yerine getiren bir modül düşünelim. Bütün işlemler neyle alakalı olacaktır? İletişimle alakalı olacaktır. Bununla beraber iletişimin unsurları çok çeşitli olabilir. Bazısı veri elde etmeyle uğraşır, bazısı da sonuçların raporlanmasıyla uğraşabilir. Tutarlılığın güçlü bir şekli ise fonksiyonel tutarlılık olarak karşımıza çıkıyor. Bu uyuşumda e, modülün bütün parçaları tek bir işi başarmaya yoğunlaştırılıyor. Yani fonksiyonel tasarımdan, tutarlılıktan bahsediyoruz. Nesneye yönelik programlamada bütün nesneler genellikle sadece mantıksal tutarlılığa sahiptirler. Bir nesnedeki metotlar çoğunlukla birbirleriyle çok az alakalı işleri yerine getirmekte. Bu işlerin tek ortak noktası aynı nesne tarafından yerine getirilmeleridir. Nesne tamamıyla sadece mantıksal olarak tutarlı olsa bile nesne içindeki her metot sadece tek fonksiyonel tutarlı işi yerine getirmeli. Şöyle bir objemiz, nesnemiz var. A, B, C işlerini yerine getiren metotlarımız var. Bunlar ne kadar birbiriyle az bağlantılı olursa o kadar ne oluyor bizim için? Kaliteli bir yazılım üretilmiş oluyor. Hepsi aynı işi yapıyorsa zaten böyle ayırmanın bir anlamı yok.